Bir günde mobilyam evimde. Onur Metalik'ten sadece Diyarbakır mağazalarımıza özel aynı gün teslimat %100 MDF Alya yatak odası takımı 12.000 TL yerine %60 indirimle sadece ve sadece 4990 TL. Ve aynı konsept yemek odası takımımız da sadece 3990 TL. Takımlarımız %100 MDF'den oluşan sağlam kasa yapılarıyla garantili bir şekilde bir gün içerisinde sizlere teslim. Renk ve model seçeneklerimiz mevcuttur. Bir günde Mobilyam Evimde kampanyamız sadece Diyarbakır'daki mağazalarımızda geçerlidir. Diyarbakır geneli şubelerimizi ziyaret ederek kampanyalarımızdan faydalanabilirsiniz. Kampanya detaylarını 444 9 562'den bizlere ulaşarak öğrenebilirsiniz. Onur Metalik, bir metal sanatı.